Bugünleri de görecek miydik ya Koca Demir?
Ben Albora'nın başı olmak istiyorum Cihan. Vazgeçmedim.
Vazgeçme. Savaş. Sana da savaşmak yakışır. Ama temiz, adil bir savaş olacak.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Eğer siz de Uğur'un diziden ayrılmasını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Çünkü bu olay çok yakında gerçekleşecek gibi görünüyor. Uğur'un büyük itirafı ve sonrası. Uğur, Albora ailesinin en büyük sırrını Alya'ya açıklayacaktır ve bu durum Cihan ile Alya'nın ilişkisini yeniden kaosa sürükleyecektir. Uğur birkaç bölüm içinde diziye veda edecektir. Gelecek bölümde Demir'in Halis'i hapisten çıkararak birlikte Uğur'u ortadan kaldırmayı planladıkları ve suçu Uğur'un tek düşmanı olan Cihan'ın üzerine atmayı düşünüyorlar. Ancak Demir'in planı ters tepebilir ve kendi tuzağına düşerek hapse girebilir. Bu durum Zerrin için Demir'den boşanma fırsatı doğacaktır.